2200 rakımda Siirt Pervari Sepet Organik Bal'ın ilk hasadını yapıyorsunuz. Son dönemde bölgeye huzur gelmesiyle birlikte bizim de bölgemize yapabileceğimiz ne destek olursa her zaman bakanlık olarak üreticimizin emrindeyiz.
Çemikare Pervari bölgesinde büyük bal üreticilerimiz bir araya geldiler. Bölgeye huzurun gelmesiyle birlikte her biri gönüllü olarak kovanlarını koydular. Hiçbir şekilde kovanlar yer değiştirmeden tamamen orijinal Pervari coğrafyasında endemik bitkilerin olduğu bir bölgede bu bal üretimimizi, organik bal üretimimizi gerçekleştirdik. Şimdi ilk hasadımızı gerçekleştireceğiz inşallah. Zeki Bey de, balcımız Zeki Bey de şu anda sizinle konuşacak efendim.
Evet Zeki Bey, hayırlı uğurlu olsun, bol bereketli olsun. 1000 tane kovanınız varmış maşallah, ne kadar güzel.
Sayın Bakanım, biz şu anda Pervari arıcıları olarak 2300 rakımlı Çemikari yaylasında 100 yıllara dayanan eski gelenek sepet karakovanlarımızı burada hiçbir şekilde müdahale etmeden organik Pervari balını üretmekteyiz efendim.
Pervari Organik Bal Kooperatifi'nin oluşumunu gerçekleştirerek Pervari balının hak ettiği değere ulaştırmak istiyoruz efendim. Bu ürünümüzü gerçekleştirirken desteğinden valiliğimiz, kaymakamlığımız, il ve ilçe tarım müdürlüğümüzün desteğini sonuna kadar hissetmekteyiz.
Ayrıca siz bakanımız size de teşekkür ederiz.
Bakanlık olarak biz de ne destek gerekiyorsa yanınızdayız. Hiç merak etmeyin.
Sağ olun, çok çok teşekkür ediyorum ben de.
Ürününüz bol bereketli olsun hasadınız.
Teşekkür ederiz.